Herkese merhaba. Yine önemli bir videoyla karşınızdayız. 13 Temmuz 2022 Çarşamba günü Ankara saatiyle 21.37'de Oğlak Burcu'nun 21 derecesinde önemli bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay sırasında 17 derecede Kova burcu yükseliyor olacak. Dolayısıyla dolunay haritanın 12. evine düşmekte. Dolunay süreçlerinde Ay ve Güneş karşı karşıya gelir. Bu önemli süreçler bu nedenle karanlıkta kalan noktaların aydınlanmasını sağlar. Buna bağlı olarak gerilim artar. Bu dolunayda oldukça gerilimli bir dolunay süreci olacak. Oğlak burcu Satürn tarafından yönetilen bir burçtur. Bu nedenle otoriteyi, idareci ve yöneticileri, büyük ve güçlü yapıları, aile büyüklerini ve sorumlulukları sembolize eder. Dolunay sırasında Güneş'in bulunduğu Yengeç burcu ise ev, aile, yuva, kendimizi güvende hissettiğimiz alanlar, anne ile ilişkiler ve yurt ve vatan gibi değerleri sembolize eder. Dolayısıyla bu dolunayda iş ve ev hayatında dengede tutmamız gereken noktalar ön planda olacak. Özellikle de 2018'de Satürn'ün Oğlak Burcu'na geçtiği süreçte önümüze gelen fakat çözüme kavuşturmadığımız sorunlar yeniden gündemimizde yer işgal edecek. Bununla beraber 2008'de Plüton'un Oğlak Burcu seyrine başladığı dönemden itibaren yaşadığımız sorunlar çözülmek üzere tekrar önümüze gelecek. An haritasında yükselenin kova olması bu konularla ilgili kolektife dayalı sorunların daha ön planda olacağını gösteriyor. Yani bireysel çıkarların değil de bütünün hayrına olacak şekilde herkesi düşünerek hareket edilmesi gerekiyor. Daha önceden bu şekilde hareket edenler bu süreçte dolunayın olumlu etkisini alabilecek. Ancak bireysel çıkarların peşinde koşup sadece kendi sorunlarıyla ilgilenerek başkalarını göz ardı edenler ne yazık ki bu dolunayın güzel enerjilerinden faydalanamayacak. Plüton'la kavuşumda olan dolunayın haritanın 12. evine düşmesi ise gelişebilecek olan olayların kontrolümüz dışında gerçekleşeceğini ve kesin sonlanmalar getireceğini gösteriyor. 12. ev gizli saklı konular, kimseyle paylaşmadığımız sırlar, hastane, hapishane veya bakım evi gibi alanlar ve bu sektörlerde çalışan insanları, ruhsal anlamda iç dünyamızı ve gizli düşmanlıkları sembolize eder. Dolunay 12. evde olduğu için bu dolunayda bu konular yoğun bir biçimde gündem oluşturacak diyebiliriz.
An haritasında ay düğümlerinin ve Uranüs'ün dolunaya yaptığı olumlu açı, aynı zamanda 10. evin yöneticisi olan Mars'ın da 4. evde olması, hak edilişlere bağlı olarak bazı insanların beklenmedik sürpriz desteklerle ciddi bir yükseliş yaşayacağını gösteriyor. Bunun sonuçlarını hemen göremesek de önümüzdeki 6 ay içerisinde görebileceğiz. Ancak an haritasına baktığımızda 4. evdeki Boğa stelyumunun yükselenle kare açı yaptığını görüyoruz. Bu da yine hak edilişlere bağlı olarak bazı insanların ciddi sonlanmalar veya bitişler yaşayabileceğini gösteriyor. Bu kişiler, yani kolektife hizmet etmeyen davranış sergileyenler, hayata sıfırdan başlamak zorunda kalacakları gelişmelerle karşılaşabilecek. Bu süreçte özellikle sağlıkla ilgili konularda ciddi sorunlar yaşanabilecek. Bu konularla ilgili gizli kalmış birçok nokta aydınlanacak ve daha önceden yapılmış olan yalan haberler veya manipülasyonlar ortaya çıkacak ve bu aydınlanmayla beraber sorunlar daha da ciddi bir noktaya ulaşabilecek. Nitekim birkaç gün önce yaşadığımız sağlık çalışanlarına yönelik yapılan saldırı bu dolunayın etkilerine işaret ediyor. Öte yandan çalışanlar, özellikle güvenlik güçleri, işçi ve memurlarla ilgili de karanlıkta kalan bazı noktalar aydınlanacak ve buna bağlı olarak bazı sorunlar yaşanabilecek. An haritasında 6. evdeki Merkür-Güneş kavuşumu daha önceden yapılmış olan manipülasyonların ortaya çıkacağını fakat bu süreçte kimsenin elinden fazla bir şey gelmeyeceğini gösteriyor. Bu dolunayda elbette ki güzel gelişmeler de var. An haritasında Satürn'ün Venüs'le yaptığı olumlu açı, bu dolunayla birlikte herkesin hem kendi geleceğini hem de çocuklarının eğitimleri ve hayatını yeniden kurmalarıyla ilgili fırsatlar yakalayabileceğini gösteriyor. Dolunay haritasına baktığımızda Satürn'ün 9. evdeki Spica sabit yıldızıyla olumlu bir açı yaptığını görüyoruz. Bu da herkese parmakla gösterilebilecek derecede olumlu anlamda fırsatlar ve ün gelebileceğini gösteriyor. Ancak bu fırsatları herkes değil de sadece hak edilişlere göre kolektife hizmet eden ve etik davranışları asla çiğnemeyen insanlar değerlendirebilecek. 21 olan dolunay derecesini numeroloji açısından değerlendirecek olursak 3 sayı sembolizmiyle karşılaşıyoruz. Bu sayı tamamlanmalara ve dolayısıyla yeni başlangıçlara işaret ediyor.
Fakat 17 olan yükselen derecesi bizi 8 sayı sembolizmine götürüyor. Bu da bazı kişilerin sonlanmalara dayalı olarak sorunlu bir şekilde yeni başlangıçlar yapacağına işaret etmekte. Dolayısıyla bu dolunay süreci hak edilişlerimizi görmemizi sağlayacak diyebiliriz. Bu dolunay sürecinde toprak ve su elementi burçları daha şanslı olacak. En çok zorlanacak olan burçlar ise terazi ve koç burçları olacak. Dolunayın bu genel değerlendirmesinden sonra şimdi de burçlar üzerindeki etkilerine bakalım. Güneş burcunuzla birlikte yükselen burcunuzun yorumunu dinlemeyi unutmayın. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız, kadersel anlamda nasıl etki aldığınızı görebilmek için Kuzey Ay düğümü burcunuzun yorumunu dinleyebilirsiniz. Sevgili koçlar, yükseleni veya Kuzey Ay düğümü koç olanlar. Dolunay haritanızın 10. evinde gerçekleşiyor. İş ve kariyeriniz, sosyal statünüz, ebeveynlerinizle veya yöneticilerinizle ilişkileriniz gibi konularda önemli gelişmelerle karşılaşacak ve bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bu süreçte kariyerinizde büyük ve köklü bir değişiklik olabilir. İşten ayrılıp yeni bir işe başlayabilirsiniz. Eğer işsizseniz bu süreçte işe girebilirsiniz. İşinizden dolayı yer değiştirebilir veya taşınabilirsiniz. Bazı koçlar ise işle ilgili uzmanlaşmak adına eğitimlere başlayabilir. Sevgili koçlar, bu süreçte iyi gelir getiren yeni iş fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Kısacası her anlamda köklü değişiklikler getiren bir dolunay süreci sizi bekliyor. An haritasına baktığımızda Uranüs-Kuzey Ay düğümü kavuşumunun Satürn'le olumsuz bir açı yaptığını görüyoruz. Bu açı, hayatınızla ilgili bu değişiklikleri yapmaya çalışırken, fırsatları değerlendirmeye çalışırken hemen sonuç alamayabileceğinizi gösteriyor. Kısacası bu konularda bazı zorluklar yaşayabileceksiniz. Ancak sabırsız olmamalı ve adım adım ilerlemeye çalışmalısınız. Sevgili boğalar, yükseleni veya kuzey ay düğümü boğa olanlar. Dolunay haritanızın 9. evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla yurt dışı bağlantılı işleriniz, uzak yerlere seyahatler, yüksek öğretim, yüksek mahkemeler ve eşinizin ailesiyle ilgili konularda gelişmelerle karşılaşıp tamamlanmalar yaşayacağınız bir dolunay sürecine giriyorsunuz. Devam eden yasal süreçleriniz varsa bu dolunayla beraber artık sonuç alabileceksiniz. Yakın çevrenizle ilişkilerinizde sorunlar varsa sorunları çözmek adına yasal yollara başvurabilirsiniz. Aynı şekilde ticari faaliyetlerinizle ilgili de bir tamamlanma olabilir yahut bununla ilgili yasal yollara başvurabilirsiniz.
Eşinizle veya ailenizle sorunlar varsa artık bu sorunlara bir nokta koyabilirsiniz. Sevgili boğalar, şu anda Mars birinci evinizde ilerliyor. Aynı anda Kuzey Ay düğümü Uranüs kavuşumu Satürn'le de olumsuz bir açı yapıyor. O nedenle her anlamda kendinizi oldukça sabırsız ve agresif hissedebilir, aynı zamanda saldırgan davranışlar sergileyebilirsiniz. Özellikle de sözünü ettiğimiz bu konularla ilgili. Bu süreçte davranışlarınızı kontrol altında tutmaya çalışmalı, etik olmayan davranışlardan kaçınmalısınız. Aslında dolunayın etkilerini olumlu yönde alabilecek burçlardan birisiniz. Eğer kontrollü olabilirseniz başarıya çok rahat ulaşabileceğinizi bilmelisiniz. Sevgili ikizler, yükseleni veya kuzey ay düğümü ikizler olanlar. Dolunay haritanızın 8. evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla kredi ve borçlar, sigortalar, miras veya nafaka gelirleri, eşiniz veya ortağınızın kaynakları, sağlık ve mağduriyet yaşadığınız konularla ilgili gelişmelerle karşılaşacak ve bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bu süreçte sizi zor durumda bırakan kredilerinizi veya borçlarınızı ödeyebilirsiniz. Aynı şekilde sorunlarınızı çözebilmek adına kredi çekebilir veya ailenizden maddi destek alabilirsiniz. Sigorta, nafaka veya miras gibi çözüme kavuşmamış olan meselelerle ilgili bu süreçte sonuç alabilirsiniz. Eğer bir sağlık sorununuz varsa bu sorunuzu çözebileceğiniz fırsatlarla veya durumlarla karşılaşabilirsiniz. Öte yandan bazı ikizler farkında olmadıkları bir sağlık sorunuyla da karşılaşabilecek. Sevgili ikizler, bu süreçte sizden saklanan bazı sırları öğrenebilirsiniz. Bu da sizi oldukça üzebilir. An haritasına baktığımızda 12. evinizdeki Uranüs, Mars ve Kuzey Ay düğümünün Satürn'le olumsuz bir açı yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla psikolojik anlamda kendinizi bir hapishanedeymiş gibi hissedebilirsiniz. Bu nedenle sorunlarınızı hemen çözmek, yeni başlangıçlar yapmak ve hayatınızı yeniden kurmak adına kendinizi çok sabırsız hissedeceksiniz. Ancak bu şekilde davranmanız hatalar yapmanıza neden olabilir. Kontrollü hareket etmeye ve sabırlı olmaya çalışmalısınız. Sevgili yengeçler, yükseleni veya kuzey ay düğümü yengeç olanlar. Dolunay 7. evinizde gerçekleşiyor. Dolayısıyla evliliğiniz, eşiniz ve ortağınızla ilişkileriniz, ticari faaliyetleriniz, iletişimde olduğunuz insanlarla birebir ilişkileriniz ve yasal konularla ilgili önemli gelişmelerle karşılaşacak ve bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bu süreçte evlilik kararı alabileceğiniz gibi sorunlu olan ilişkinizi bitirme kararı da alabilirsiniz.
Bu önemli kararlar karşı taraftan da gelebilir. Bu süreçte yeni iş ortaklıkları kurabilirsiniz. Ortağınızla iş ilişkinizi sonlandırma yönünde de kararlar alabilirsiniz. O nedenle bu süreçte en çok zorlanacak burçlardan biri de sizsiniz. Artık yol ayrımlarına geldiğiniz için ciddi kararlar almanız gerekecek. Dolayısıyla gerçeklerle duygularınız arasında sıkışacak ve seçimler yapmak zorunda kalacaksınız. Bu da sizi psikolojik anlamda çok yoracak. Yapacağınız seçimler kariyeriniz ve işinizden yana olduğunda uzun vadede aile ilişkileriniz de düzelecektir. Satürn-Uranüs karesi ilerlemek adına sorunları hemen çözebilmek için sabırsız davranıp hatalar yapabileceğinizi gösteriyor. Sağlık sorunlarınızı veya maddi sorunlarınızı tam anlamıyla çözmeden büyük adımlar atmanız kesinlikle doğru olmayacaktır. Sevgili aslanlar, yükseleni veya kuzey ay düğümü aslan olanlar, Dolunay haritanızın 6. evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla günlük rutinleriniz, ev ve iş ortamınız, çalışma arkadaşlarınız, çalışanlarınız ve sağlık gibi konularda önemli gelişmelerle karşılaşacağınız ve bir tamamlanma yaşayacağınız bir dolunay sürecine giriyorsunuz. Bu süreçte iş yerinizi kapatabilir veya yeni bir yerde iş yeri açabilirsiniz. Ancak birlikte çalıştığınız insanlarla aranızda sorunlar yaşanabilir ve buna bağlı olarak onlarla yolları ayırmaya karar verebilirsiniz. Öte yandan mevcut şartlardan dolayı iş yeriniz kapanabilir ve siz de bu nedenle yer değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. İşinizi büyütmek adına da bu değişiklikleri yapabilirsiniz. Bu süreçte bazı sağlık sorunlarından dolayı işinizle ilgili zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Bu sağlık sorunlarını çözebilmek adına rutinlerinizde ciddi değişiklikler yapabilirsiniz. Bu da kendinizi mutsuz veya umutsuz hissetmenize neden olabilir. Siz de bu nedenle bu sorunları hemen çözmek için sabırsız ve agresif davranışlar sergileyebilirsiniz. Ancak dolunay sırasında gerçekleşen Satürn-Uranüs karesi bu şekilde davranmanız durumunda eşinizle veya ebeveynlerinizle sorunlar yaşayabileceğinizi gösteriyor. Bu noktada yapmanız gereken şey geniş olmaya çalışmak ve herkesin kendine göre sorunlar yaşadığını bilerek empati yapmak olmalıdır. Bu sabırsızlığınızı ve agresif davranışlarınızı dizginlemezseniz geri dönüşü olmayan ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Sevgili Başaklar, yükseleni veya kuzey ay düğümü Başak olanlar, Dolunay haritanızın 5. evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla aşk hayatınız, çocuklarınız, yaşama sevinciniz, hobileriniz ve spekülasyona dayalı kazançlarla ilgili önemli gelişmelerle karşılaşacak ve bir tamamlanma yaşayacaksınız.
Bu süreçte bir ilişkiniz varsa artık evlilik yolunda adımlar atabilirsiniz. Bir ilişkiniz yoksa biriyle tanışıp aşık olabilir ve yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Eğitim amacıyla veya evlilik yahut iş nedeniyle taşınabilirsiniz. Bu zaman diliminde çocuklarınızla ilgili özellikle iş, evlilik veya eğitim konularında sürpriz şekilde güzel haberler alabilirsiniz. Çocuk sahibi olmak isteyen başaklar yine sürpriz gelişmelerle karşılaşıp mutlu olabilir. Ancak an haritasında etkinliğini devam ettiren Satürn-Uranüs karesi sizi mağdur eden sorunları çabucak çözmek adına marjinal yollara başvurup hatalar yapabileceğinizi gösteriyor. Yapmanız gereken şey bu şekilde hareket etmeyip sabırlı bir şekilde gelişmeleri takip etmek olmalıdır. Eğer bu şekilde hareket ederseniz dolunayın enerjisini en iyi şekilde değerlendirebileceksiniz. Sevgili teraziler, yükseleni veya kuzey ay düğümü terazi olanlar. Dolunay haritanızın 4. evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla ev, aile, yuva, ebeveynlerinizle ilişkileriniz, kendinizi güvende hissettiğiniz konular, emlak alım satımı gibi konularda önemli gelişmelerle karşılaşacak ve bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bu süreçte ev, iş yeri veya toprak gibi bir mülk alabilir veya satabilirsiniz. Ebeveynlerinizle aranızda sorunlar varsa artık bu sorunları çözebilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili sorunları da çözebileceğiniz güzel gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Çözülmemiş bir miras konusu veya paylaşımı bu zaman diliminde çözüme kavuşabilir. Ebeveynlerinizin sağlık sorunları varsa bu süreçte hastanelere yolunuz düşebilir. Sevgili teraziler, evliliğinizde veya iş ortaklığınızda sorun yaşıyorsanız artık bu konularda da bir yol ayrımına gelip önemli kararlar vermek durumunda kalabilirsiniz. Bunlara bağlı olarak hayatınızda şanslı yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu süreçte hayatınızı yeniden kurabilmek ve mağduriyetlerinizi ortadan kaldırmak adına büyük harcamalar yapabilir ve gereksiz riskler alabilirsiniz. Bu şekilde davranacak olursanız mutsuz olacağınız durumlarla karşılaşabilirsiniz. Satürn-Uranüs karesi böyle bir durumda aile içinde dengelerin bozulacağına ve planlarınızı umduğunuzdan çok daha geç bir tarihte hayata geçirebileceğinize işaret ediyor. Sevgili akrepler, yükseleni veya kuzey ay düğümü akrep olanlar. Dolunay haritanızın 3. evinde gerçekleşiyor.
Kardeşleriniz, yakın çevreniz, eğitim, iletişim, ticari girişimleriniz ve kısa seyahatlerle ilgili konularda önemli gelişmelerle karşılaşacağınız ve bu konularla ilgili tamamlanmalar yaşayacağınız bir dolunay sürecine giriyorsunuz. Bu süreçte yakın çevrenizle veya kardeşlerinizle ilgili bilmediğiniz bazı konular ortaya çıkabilir. Bu da sizi hem maddi hem manevi anlamda zorlayabilir ve siz de artık bir karar aşamasına gelebilirsiniz. Bu süreçte ebeveynlerinizle ilgili bazı sorunlardan dolayı ciddi anlamda mağduriyetler yaşayabilirsiniz. Bu da sizi evliliğinizle ve iş ortaklığınızla ilgili oldukça zorlayacak. Söz gelimi eşiniz onu ihmal ettiğinizi düşünebilir ve bu nedenle onunla ciddi tartışmalara girebilirsiniz. Aynı şekilde bu sorunlardan dolayı işinizi ihmal ettiğiniz için ortağınızla da benzer sorunları yaşayabilirsiniz. Eğer bekarsanız evlilik yolunda adımlar atarken ebeveynlerinizle aranızda sorunlar çıkabilir ve siz de bir seçim yapmak veya önemli bir karar vermek durumunda kalabilirsiniz. Bu dolunay her durumda size yer değişikliği ve aileden uzaklaşma getirecek. Bu sorunları hemen çözmeye çalışmak yerine adım adım ilerlemeye çalışır, bunu zamana yayarak sabırlı olabilirseniz hem bu sorunları çözebilecek hem de hayata yeniden başlayabileceksiniz. Sevgili yaylar, yükseleni veya kuzey ay düğümü yay olanlar. Dolunay haritanızın ikinci evinde gerçekleşiyor. Maddi geliriniz, kazancınız, kendinize verdiğiniz değer, ailenizle yaşam kaliteniz ve sağlık gibi konularda önemli gelişmelerle karşılaşacak ve bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bu dolunay size gelirinizde artış getirebilir veya yeni bir gelir kapısının da açılmasını sağlayabilir. Bununla beraber iş yerinizin şartlarını iyileştirme yönünde girişimlerde bulunabilir veya iş yerinizde tadilat yaptırabilirsiniz. Yeni bir iş yeri alabilir veya iş yerinizi taşıyabilirsiniz. Aynı şekilde evinizde de bu yenilikleri yapabilir veya taşınabilirsiniz. Her durumda günlük rutinlerinizi kökten değiştireceğiniz gelişmeler sizi bekliyor olacak. İşsizseniz bu süreçte işe yerleşebilirsiniz. İşinizle ilgili sorunlarınızı çözme fırsatları bu süreçte önünüze gelecek. Sağlık sorunu olan yaylar bu sorunlarını çözebilmek adına fırsatlarla karşılaşacak. Sevgili yaylar, Satürn-Uranüs karesi bu yenilikleri yapmaya çalışırken yakın çevrenizle veya kardeşlerinizle yahut çalışma arkadaşlarınızla aranızda bazı sorunlar yaşanabileceğini gösteriyor. Siz de bu sorunları hemen çözmek isteyeceğiniz için yakın çevrenizle veya iş arkadaşlarınızla bağlarınızı koparma noktasına gelebileceksiniz. Fakat bu şekilde hareket etmek yerine adım adım ilerleyip çözümü zamana yaymalısınız.
Sevgili oğlaklar, yükseleni veya kuzey ay düğümü oğlak olanlar, Dolunay burcunuzda yani birinci evinizde gerçekleşiyor. Dolayısıyla hayatınızla ilgili hemen hemen her konuda önemli gelişmelerle karşılaşacağınızı ve vereceğiniz kararlarla bir tamamlanma yaşayacağınızı söyleyebiliriz. Bu süreçte bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Öte yandan sorunlu bir ilişkinizi bitirme kararı da alabilirsiniz. İş hayatında sorunlar yaşıyorsanız ortaklığınızı sonlandırma yönünde kararlar verebilirsiniz. Bu kararları alırken karşı tarafla hemfikir olacağınız için onlarla ortak bir paydada buluşabileceksiniz. İş kurma yönünde bir kararınız varsa, özellikle eşinizle yahut aile bireylerinden biriyle iş kurmanız size daha çok şans getirecektir. Onların maddi desteğini bu süreçte alabileceksiniz. Dolunay'da en şanslı burç olduğunuz halde karamsar yapınızdan dolayı Dolunay ve takip eden 15 gün içerisinde bu şansı fark edemeyebilir ve kendinizi şanssız hissedip üzülebilirsiniz. Bu nedenle bu fırsatlar önünüze geldiğinde gelirinizi hemen arttırmak isteyeceğiniz için maddi kaynaklarınızı spekülatif kazançlara yatırmak isteyebilirsiniz. Fakat Satürn-Uranüs karesi bu şekilde riskli yatırımlara yönelirseniz maddi ve manevi her anlamda ciddi kayıplar yaşayabileceğinizi gösteriyor. Bu açı aynı zamanda aile ilişkilerinizin kökten sarsılabileceğine de işaret ediyor. Sevgili kovalar, yükseleni veya kuzey ay düğümü kova olanlar. Dolunay haritanızın 12. evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla iç dünyanız, psikolojik durumunuz, yurt dışı bağlantılı işleriniz, kimseye açamadığınız sırlarınız, karşılıksız yapılan yardımlar ve sağlık konuları bu dolunayda ana gündeminizi oluşturacak ve bir tamamlanma yaşayacaksınız. Sevgili kovalar, bu dolunayda psikolojik anlamda zorlanabilir ve kendinizi çaresiz hissedebilirsiniz. Satürn uzun zamandır birinci evinizde ilerlemekte. Satürn, zayıf ve güçsüz olduğunuz konularda sizi güçlendirmeye çalışıyor. Dolayısıyla artık sizi yavaşlatan ve zorlayan durumları fark edecek ve bir aydınlanma yaşayacaksınız. Artık bu sorunlara bir çözüm bulmak isteyeceksiniz. Fakat çözüm biraz zaman alacak. Özellikle eğitim sektöründe çalışıyorsanız veya yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa daha fazla zorlanabilirsiniz. Bütün bu sorunları çözmek ve hayatınızı kökten değiştirmek adına hemen harekete geçip taşınmak veya yer değiştirmek isteyebilirsiniz. Ancak bu şekilde hareket ederseniz Satürn-Uranüs karesi eşiniz, ebeveynleriniz veya diğer aile bireylerinizle ciddi sorunlar yaşayabileceğinizi gösteriyor. Hatta eşinizle yolları ayırma noktasına bile gelebilirsiniz.
Sevgili balıklar, yükseleni veya kuzey ay düğümü balık olanlar, dolunay haritanızın 11. evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla büyük plan ve projeleriniz, idealleriniz, arkadaş çevreniz, sosyal ortamlar, kulüp, dernek, vakıf gibi sivil toplum kuruluşlarıyla alakalı konular ve büyük kardeşlerinizle ilgili konularda önemli gelişmelerle karşılaşacak ve bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bu süreçte yıllardır planladığınız, hedeflediğiniz noktaya gelebilme yönünde artık olumlu anlamda sona geldiniz. İşinizle ilgili en üst noktaya gelme, tanınma veya büyük bir gelir elde etme, aynı zamanda çocuklarınızın geleceğini oluşturmak adına yaptığınız girişimler ve tabii çocuk sahibi olma anlamında oldukça şanslı gelişmelerle karşılaşacaksınız. Özellikle ticaretle uğraşanlar veya aile bireyleriyle ya da yakın çevrelerinden insanlarla çalışanlar için daha da şanslı bir süreç olacağını söyleyebiliriz. Fakat bu kadar şanslı hissettiğiniz için fazla iyimser davranıp her yere aynı anda yetişebileceğinizi zannedebilirsiniz. Maddi imkanlarınızı zorlayacak ölçüde harcamalar yapabilir ve fazla risk alabilirsiniz. Satürn-Uranüs karesi bu şekilde davranacak olursanız görmediğiniz, bilmediğiniz durumlarla karşılaşabileceğinizi gösteriyor. O nedenle Satürn 12. evinizde olduğu için bu tip durumlarla daha yoğun bir şekilde karşılaşabileceğinizi belirtelim. Kesinlikle daha önceden planladığınız veya başlatmış olduğunuz girişimlere odaklanarak dağılmadan devam etmelisiniz. Sevgili takipçilerimiz, umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu faydalı bulduysanız, başkalarının da bu bilgilerden faydalanması için bu videoyu farklı sosyal medya platformlarında paylaşabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz bizler için çok önemli. Yorum ve beğenilerinizle bizlere destek olmanız bizleri çok mutlu edecektir. Özellikle yapacağınız yorumlar kısa da olsa videolarımızın YouTube sayfasında daha üst sıralara taşınmasını sağlayacaktır. Bunun için sizlere şimdiden teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone ol butonunu tıkladıktan sonra zil sembolüne de tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Böylece yeni videolarımızdan hemen haberdar olabilirsiniz. Sevgili takipçilerimiz, bizden astroloji, recall healing, regresyon veya aile dizimi almak için bizlere 0546 932 20 02 numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek sevgiyle kalın.